Selamun aleyküm Hakkı Baba.
Aleyküm selam Fatma.
Benden istediğin kitabı getirdim.
Hay Allah razı olsun. Hakikaten güzel bir kitap. Lamı cimi yok.
Lamı cimi mi? O ne demek?
Bu deyimi duymadınız mı?
Ee, ben duymadım.
Ben duydum ama anlamını hiç düşünmedim.
Eskiden kitap okuyanlar kitapla ilgili sayfalara notlar alırlarmış. Kafalarına takılan soruları belirtmek için sual kelimesinin son harfi olan lam harfini yazarlarmış. Bu suale verilen cevabı gördüğünde de o kısma da cevap kelimesinin ilk harfi olan cim harfini koyarlarmış. Eğer bir sayfada okuyucunun kafasına takılan hiçbir şey yoksa oraya da not almasına gerek kalmazmış. Böylece gayet açık yazılmış sayfalara notsuz anlamında lamı cimi yok denilirmiş.
Aa, her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Allah razı olsun Hakkı Baba.